Bitkiyi tüm halde komple çıkarıyoruz. Ve kökü sağlam olanları ve tekrar yavru göstermiş olanları şeyini, yavrusunu aldıktan sonra geri dikiyoruz. Ve öbür sene tohumunu yapıp öyle ölüyor bu bitki.
Koy. Evet. Kovanın içine koy. Yaklaş biraz da. Ha, şunları da koy. Kovanın içine. Şimdi içine koy onları. Al. Şimdi bunları şeye götür. Kovanın içine koy. Kovanın içine koy. Tamam mı? Üstünde gitsin.
Var mı? Var.
Bunları da çekiyor, çek bakalım.
Öyle o halde çektim.
Yürü. Şunları
Al kardeşim de var.
Şu şeylerin başına geç. Hı? Denize diyorum. Bak. Şu an e, yirmi sekiz üreticimiz var. Yaklaşık olarak e, Mersin için söylüyorum ben bunu. Yaklaşık olarak bu yirmi sekiz üreticiden beş dönüme yakın bir dikim alanımız oldu. dört ton civarı da bir rekolte bekliyoruz. Geçen sene bin iki yüz lira bandındaydı toz salebin kilosu. Bu sene bin sekiz yüz liradan başladı. Yani bu e, ihtiyaç arttıkça daha da yukarı çıkacaktır bu rakamlar.
Peki bir dönümde ne kadar çıkıyor?
E, bir dönümde yaklaşık yetmiş bin adet olarak dikiliyor bu. Temizle temizle. Şunları. Bunu yavruya verdin mi oraya?
Baba. Baba. Peki. Bak iki yavru yapmış.
Evet, iki adam salepçi yetişiyor.
Emekli olduktan sonra bu salep üretimi işine girdik. E, bu ikinci yılımız. Eylül ayında diktiğimiz salepler çiçeklendi. Gayet sağlıklı. Her biri iki üç tane yavru veriyor. Bu da başarılı bir e, ekim olduğunu gösteriyor. Buraya diktiğimiz dört yüz beş yüz metrekarelik bir yer e, diktik. Bunun bize yıllık getirisi kırk elli bin lira civarında yıllık getirisi var. Ekimi sonbaharda yapıyoruz. Eylül, Ekim gibi. Çiçeklenme Nisan, Mayıs ayında başlıyor. Türüne göre erken çiçek açan var. Bir de arada kırk gün sonra çiçek açan var. otuz gün, yani kademeli olarak çiçek açıyor. En son çiçek açanlar şu anda gördüğünüz bitkiler. Bunların da yaprakları solmaya başlayınca, yani çiçeklerinin yaprakları, çiçekleri solmaya başlayınca hasat ediyoruz.